Yapay zekada yeni bir çağ başlıyor. Ajans Press Teknoloji, yapay zeka destekli medya takip ve strateji geliştirme platformu Newscope'la markanızın geleceğine yön veriyor. Her gün yüz doksan yedi ülkede üretilen milyonlarca haber ve içerik tek bir platformda, tek bir tık uzağınızda. Dünyanın önde gelen kuruluşlarıyla ortak geliştirilen ve çeviri desteğiyle dil bağımsız çalışan Newscope'da. Siz de seksen farklı kritere göre yapay zeka ile ölçümleme ve anlık raporlama sunan Newscope'la tanışın, markanızı geleceğe taşıyın. Ajans Press Teknoloji. Liderler önde gider.
Mekreme hijyenik, kaliteli ve güvenilir yemeklere ulaşmanın önemi düşünülerek planlanmıştır. Evde, ofiste veya toplantılarınızda Mekreme'nin günlük olarak hazırlanan gurme yemeklerini denemeye ne dersiniz? Mekreme ile hayatınıza nasıl tatların eşlik edeceğini merak ediyorsanız Mekreme Ofis Aboneliği, Evde Gurme Yemek Aboneliği, Mekreme Fit ve Mekreme Sporcu abonelikleriyle bugün tanışın. Farklı tatlar arıyorsanız müşteri temsilcilerimizle görüşerek kendi menünüzü planlayabilirsiniz. Dilediğiniz Mekreme paketini seçin, belirlediğiniz gün ve saatte kapınıza gelsin. Mekreme ile mutfakta işler yolunda.
Mal veya hizmet alımlarına ilişkin ödemelerde yeni dönem başladı. Artık mükelleflerin olduğu gibi tüketicilerin de yedi bin liranın üzerindeki her türlü alışverişlerine ait tahsilat ve ödemelerini banka, finans kurumları veya posta idaresi aracılığıyla yapmaları zorunludur. Tahsilat ve ödemelerin elden yapılması durumunda satıcı ve alıcıya her bir işlem için beş bin liradan az olmamak üzere işleme konu olan tutarın yüzde onu oranında ayrı ayrı ceza kesilecektir. Ancak elden ödeme yapanların durumu ödemeyi takip eden beş iş günü içerisinde kendiliğinden idareye bildirmesi halinde ödeme yapana ceza kesilmeyecektir. Sorularınız için Vergi İletişim Merkezi'ni arayabilirsiniz. Vergi geleceğimizdir. Hazine ve Maliye Bakanlığı, Gelir İdaresi Başkanlığı.